Hele ki yarın tekrar bir atak, hızlı açılış ve yükseliş görürseniz bilin ki kesinlikle kar realizasyonu gelecektir. Bu lafımı unutmasın Ereğliciler. Bunun altına sarkarsa bunun altından gün içinde bir tepki alımı veya ertesi gün bir tepki hareketi kesinlikle gelecektir. Bunun üstünde ben kapanışlar görmediğim sürece arkadaşlar buranın yönü aşağı. Çok açık ve net. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. on sekiz Ağustos Cuma e, haftalık kapanışı yaptık. Burada e, şu an oylamayı başlattım. Her cuma olduğu gibi Telegram kanalımda. Telegram'ın adresi var açıklama kısmında. Oradan katılıp oylamaya dahil olabilirsiniz. Her cuma en hacimli on hisseden e, aktif analiz devam ediyor. Seçim sunuyorum. Pazar sab- e, cumartesi gecesine kadar. Pazar sabahı da analizini buraya atıyorum. E, bu kanalın adresi açıklamalarda var. Bu kanalda hisse söylemiyorum arkadaşlar. Kimse e, işte bana bir hisse söyler mi amacıyla katılacaksa lütfen katılmamasını rica ediyorum. Boşuna zaman kaybetmesin. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bunun haricinde e, kullandığım programın e, H G V Trade programının Instagram sayfası. Burada her cuma size faydalı olması açısından söylüyorum. Borsa tarama listesi atlıyor. Bakın geçen cumanın listesi mevcut. Bu cumada bugün büyük ihtimal e, atılacak ilerleyen saatlerde, bilginiz olsun. Çok faydalı. E, genelde yüksek kazançlar bırakıyor. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil bunlar. E, burada borsa hap bilgiler denmiş. Buna da bir bakalım. E, dikkatimi çekti. Yabancının mesela en çok aldığı hisseler demişler. Burada sıralaması var. Çok faydalı bence. Ee, bir göz atın, bu sayfa açık ve ücretsiz. Yorumlarda herkese açık. Endeks ve banka sigorta denmiş mesela. Açıklamalar var. Endeksle ilgili bir bilginiz yoksa burada size bir profesyonel bir bilgi verilmiş. Yani burada e, işte sokakta endeks ne olacak işte bilmem ne e, abi gibi değil. Burada gayet resmi ve profesyonel matematiğe ve analize dayanan açıklamalar var. Önümüzdeki dönemde E, lafı gelmişken söyleyeyim. Önümüzdeki dönemde arkadaşlar artık daha profesyonellerin öne çıkacağı, tekniğin ve disiplinin daha fazla ön planda olacağı ve kazandırmasa bile kaybettirmeyecek şekilde zor bir e, önümüzde bir ay var. Bunu söyleyeyim. Yani e, kepçeyle, kaşıkla demiyorum, kepçeyle aldıklarınızı kazanla geri vermeyin. Şu an e, önümüzdeki bir ay önü önemli bir e, sürece gireceğimizi düşünüyorum. E, o yüzden temkinli olun her zaman. E, seviyelere uyun. Teknik disiplininiz olsun. Bir hisseyle duygusal bağ oluşturmayın. Hisse teknik seviyenin artık teknik göstergelerin negatife döndüğü bir yerde ise artık ya işte ben bu hisseye çok güveniyorum, işte duygusal çok iyi bir hisse vesaire olabilir. Fakat teknik disiplin şart. E, potansiyel riskler içeren dönemde buna uymazsanız kaybedersiniz çoğunlukla. Bunu söyleyeyim. Bu uyarı aslında çok faydalı anlayana. E, o yüzden yani e, bu platform olmasa da başka platformlarda e, yat, aracı kurumlarınızdan mutlaka destek alın. E, sorun. Kendinize algoritmalar arayın. Yani herhangi bir şey mutlaka bir desteğiniz olsun. Önümüzdeki süreçte ne alırsam kazanıyorum süreci bitti. Bunu size uyarı olarak söylüyorum arkadaşlar. Şimdi gel gelelim bugün üç hisse inceleyeceğiz. E, bu arada cumartesi günkü videoları iptal edebilirim. Yani haftada üç güne indirebilirim. Pazartesi, çarşamba, cuma olmak üzere. üç hisse analizi yapabilirim. Cumartesi günkü videoları kaldırabilirim arkadaşlar. Bugün ne diyeceğiz? Tüpraş diyeceğiz. Türk Hava Yolları diyeceğiz. Bir de e, gelen çok istek üzerine yan kağıtlardan Smart G'yi ekleyeceğim. Şimdi Tüpraş. Tüpraş diyelim, detaylıca bakacağız. E, trend durumu ve fon analizine. E, dikkat çekici hisselerden. Çünkü Tüpraş. Bunun da nedenini zaten göreceksiniz birazdan. Boğa trendi yükseliş trendinde otuz üç iş günüdür. Algoritma ne demiş? Minimum trend süresi otuz dokuz gün sürmüş geçmişte. Ortalama yüz seksen iki. Yani geçmiş verileri baz alırsak bir fikir oluşturması adına bu birebir her seferinde aynısı olacak demek değil. Çünkü bunlar ortalama rakamlar. Yeni gelen veriler ortalamaya eklendikçe ne yapıyor? Ortalamayı yukarı veya aşağı çekiyor. O yüzden burada bize bir fikir vermek amacında ise bu algoritmik veriler. O da diyor ki ya hocam Tüpraş'ta bu trend bir süre daha devam edecek görüntüsünde eğer geçmiş verilere bakarsak.
Şimdi gelelim fon analizine. Şimdi en önemli ve en sevdiğim yerlerden birisi bu. Burada da analiz değerlendirmeleri var. Bunu okuyabilirsiniz. Geçmiş videolarımda var. Şimdi barındıran fon sayısı. Bakın Haziran'dan Temmuz'a e, Tüpraş'ın barındıran fon sayısı yetmiş ikiden altmış dokuza düşmüş. üç fon benim için yetmiş fonla kıyaslarsak çok önemli bir rakam değil. Neden? Çünkü aşağıda göreceğiz. Şimdi ilk on tutan fon, bunlar arkadaşlar yüzde on tutabiliyor bir hisseyi maksimum eğer tematik fon değilse. Yani tematik fon ne demek? Bankacılık fonu biliyorsunuz bankalar dışında e, hisse alamadığı için bunu yüzde onla sınırlandırmıyorlar. Ama e, sabit bir fon ise bu yüzde on alabiliyor. Yani bakın burada şimdi mesela Tüpraş'ta arkadaşlar yüzde dokuz, sekiz, yedi buçuk, yedi buçuk, yedi, yedi, yediye yakın, yediye yakın veya da yediye yakın. İlk on fon yüzde yediye yakın tutmuş. Yani yüzde on alabilecekken kapasitelerinin yüzde yetmiş civarını doldurmuşlar. Yani çok büyük bir beklenti içinde e, bulunmuş bu fonlar. Şimdi gel gelelim ağırlık ortalamalarına. Ne olmuş? Haziran'dan Temmuz'a üç altmış altı olan, yani bu ne demek? Fonlar elinde işte bu yetmiş iki tane tutan fon ortalama olarak işte biri on tutar, biri iki tutar. E, ortalama üç altmış altı olarak görünüyor bu veri. Temmuz'da bu yüzde dört nokta sıfır yediye yükselmiş. Yani ne demek? üç fon eksilmiş fakat elinde tutanlar demek ki e, ne yapmış? Ağırlık arttırmış. Veya çıkan üç fon çok düşük ağırlıkta tutuyormuş. Onlar çıkınca ne yapmış? Ortalama biraz daha yükselmiş. Yani bu olumlu. Zaten bunun fiyata yansıdığını görüyorsunuz ve fon çıkmasına rağmen burada senaryomuz kesinleşiyor. üç fon çıkmasına rağmen buradaki puan artışı, yani puanın düşmesi gerekiyorken puan artışı ne anlama geliyor? Kalan altmış dokuz fonun elinde Tüpraş'ın ağırlığını arttırdığını gösteriyor. Yani Haziran'la Temmuz'da bu gerçekleşmiş. Bu da fiyata yansıyan benim için en önemli kanıt ve olay arkadaşlar. Şimdi gel gelelim grafiğimize. Grafiğimiz bize neleri anlatıyor? Bunu e, Tüpraş'ı analizini yapmıştım. E, bu analiz grubunda kar realizasyonu gelebilecek bölgeyi, yani e, trigger noktasını, bu trigger TradingView'de yok. H G V Trade'e ait. Trigger'ın üzerinde kar realizasyonu gelebileceğini coşkulu açılışlarda söylemiştim ve nitekim bu da gerçekleşmiş arkadaşlar. Bunları bilmek çok önemli. Çoğu arkadaş ben nerede alırım satarım cevabını bulamıyor. İşte bu pariteler, e, bu algoritmalar buna yarıyor. Şimdi Tüpraş'ta evet kar realizasyonu geldi. Peki şimdi ne olacak hocam? Arkadaşlar hala bir realize bölgesinin içinde Tüpraş. Buradan nasıl çıkar? Bir, ya yataya bağlayacak arkadaşlar ve bu ortalama soğuyacak. İki, buradan alt desteklere doğru realize devam edecek. Kar realizasyonu hissenin çökmesi anlamına gelmez. Piyasa elindeki yüksek fiyatta realize bölgesine gelen malı bir miktarını karın cebine koyar ve alt desteklerden gerekli gördüğü kendince daha ucuz ve uygun seviyelerden yerine koyar. Yani lotunu arttırır. Şimdi Tüpraş'ta yüz yirmi üç ilk senaryodan bahsettik. Yataya bağlarsa bu realize bölgesinden çıkar. Diğer senaryo ne? Realize yapar düşüşle. yüz yirmi üç otuz dörde kadar sarkabilir ki bu çok normal. Bu panik oluşturmaz. yüz on dokuz elli dörde gelse bile normal bu yükselişin arkadaşlar. Bakın buradaki hızlı yükselişin ne yapar? Kar realizasyonunu düzeltmesini yapar. Yani yüz on dokuz elli dörtlere kadar bu sarkma olsa bile e, bu çok normal e, bir durum. Yani bu panik oluşturmaz bende açıkçası, onu söyleyeyim. Bu bölgenin altına sarkarsa işte o zaman, yani bu bölgenin altında kalıcılık olursa şu an tahmini olarak bu tabii ki fiyatla hareket edecek. Hareketli ortalamaya kadar sarkabilir. Yani yüz on dokuz elli dört altında yüz on birlere sarkma potansiyeli var. E, bunu yatırımcı unutmamalı. Şimdi gel gelelim fiyata en yakın direnç noktalarımıza. Şimdi yüz yirmi dokuz kırk sekiz geçilmeden arkadaşlar bu yükselişin devamı gelmeyecektir. Bunu söyleyeyim. Bunu söylememin sebebi ne? yüz yirmi dokuz kırk sekiz çok önemli bir nokta. Geçilmezse belirsizlik hakim olur. Belirsizlik ne demek? Anlattığım alt desteklerin denenmesi, bu desteklerde tutunup yataya bağlaması gibi senaryolar. Bunlar ne demek? Bunlar e, kârdaysanız kâr marjınızda düşüş, kârda değilseniz yatayda bekleme, belirsizlik bu kavramları içeriyor arkadaşlar. O yüzden bunları yaşamayacağınız yer artık yüz yirmi dokuz kırk sekiz üzerinde olur. Yani yükselişin devamı bu bölge altında bahsettiğim potansiyel belirsizlikleri içerecektir. Olur da yüz yirmi dokuz kırk sekiz geçilir ve kalıcı olursa yüz otuz üç otuz dokuz teması gerçekleşecek ve geçilmesiyle de yüz otuz altı kırk altıyı direncini test etmeye yönelecektir Tüpraş. Şimdi Türk Hava Yolları.
Şimdi Türk Hava Yolları'na bakalım. Türk Hava Yolları arkadaşlar ee, ne durumda? Fon durumlarını özellikle geçen e, videoda izlemeyenler için, Türk Hava Yolları'nı yeni arkadaşlar için fon durumunu inceleyeceğim. Şunu da bir Türkçe yapayım. E, hatta gerek de kalmadı gerçi. Şimdi şöyle bir durum var. Barındıran fon sayısı Türk Hava Yolları'nda Haziran'dan Temmuz'a bir fon azalmış. Bakın doksan altı fon çok büyük bir rakam. Yani bunlar e, işte spekülatif hisseler ve gruplar gibi bu kadar fonun kısa sürede bu hisseyi boşaltması çok çok zor. Şimdi bir fon ayrılmış. Fakat fon ağırlık dağılımı bakın çok yüksek rakamlar. Herkesin ilk on fonun elinde yüzde onun üzerinde var. E, bu da çok yüksek. Bu fonun, yani bu hissenin kolay kolay öyle spekülatif hisseler gibi çakılamayacağının e, güvenini burada gösteriyor. Tabii biz e, fiyat e, düşüşlerle yakın vadeyle de ilgiliyiz. Buna da bakacağız. Şimdi ne olmuş? Ağırlık ortalaması altı elli birden altı yirmi dörde inmiş. Şimdi birinci senaryo ve puan da burada altmış iki elli ikiden elli dokuz otuz ikiye inmiş. Şimdi çıkan fon elinde çok yüklü e, T H Y yüksek ortalamayla tutuyor olabilir ve çıktığında bu ortalamaları aşağı çekmiş olabilir. E, fakat tek başına bu kadar fonun e, bulunduğu bir yerde tek başına bunu yapması çok zor. O yüzden kalan fonlarda da bunun yorumu, doğru yorumu şu olacak. Kalan fonlarda ne yapmış? Arkadaşlar biraz elinden çıkarmış. Yani bu yükselişte bu hızlı neredeyse iki katına gelen T H'ye kar realizasyonu yapmışlar. Yani bu fonlar yükselirken satar arkadaşlar. Siz farkına varmazsınız. Ee, bunu yapmışlar. Bu yorumu buradan çıkarıyorum. Buradaki puan ve e, ağırlık ortalaması düşüşü bir fona bağlanamaz. Yani burada ne yapmış? Kar realizasyonu kalan doksan beş fonda gerçekleştirmiş. E, bunu da söylemek lazım. Şimdi gelelim grafiğimize. Bakalım grafikte e, ne olabilir? T H'ye ne yapacak? Senaryoları bir konuşalım arkadaşlar. Trend takipçimi açayım. Yazılarımızı büyütelim. T H'ye bugün tam hareketli ortalamaya temas etmeye yakın dönmüş. Yani hareketli ortalamadan dönmüş diyebilirim. Şimdi şunu söyleyeyim. Bir kere arkadaşlar, evet bugün bir düşüş yaşandı fakat seviyeler çok önemli. Çoğunda benim gözlemimde hareketli ortalamanın altına fiyat inişi gerçekleşmemiş. Yani burada iki yüz kırk altı yetmiş beş altına Türk Hava Yolları sarkmadığı sürece benim için bir sıkıntı göremiyorum. Yani yatırımcısı için de. Hocam peki sarkarsa, düzeltmenin devamı gelirse? İşte arkadaşlar o zaman iki yüz yirmi altı elli dörde kadar bir, hatta şöyle bölge olarak işaretleyeyim burayı. Ee, tek rakam olarak almayın. iki yüz yirmi altı elli dört tire iki yüz yirmi iki otuz yediye kadar sarkabilir. İşte kısa vadede maliyetinize göre bu düşüşü, yani buradan buraya sarkma olur arkadaşlar. iki yüz kırk altı yetmiş beş altında kapanışlar gelirse siz kendi yatırımınıza göre, vadenize göre, maliyetinize göre bu düşüşü e, ister risk almamak, ister değerlendirmek adına bilmeniz için buraya yazıyorum. Yani iki yüz kırk altı yetmiş beş altında böyle bir risk faktörü, buraya kadar bir düşüş gerçekleşme potansiyeli var. Ha, bu kırılmadığı sürece bu kırılmadığı sürece burası en yakın destek noktası iki yüz kırk altı yetmiş beş, iki yüz yetmiş bir yetmiş altı test edilir arkadaşlar. Yani burada T H Y'de en yakın ve en kısa vadede bakacağınız yer iki yüz kırk altı yetmiş beş bölgesidir. Altında sarkacağı bölgeyi ve destek bölgesini, yukarıda da test edeceği direnci gösterdim arkadaşlar. Uzun vade, orta vade diyelim. Eğer olur da e, bu destek kırılmazsa iki yüz yetmiş bir yetmiş altı kalıcılığı üzerinde kalıcılık orta vadede üç yüz on iki hedefine doğru hareketi de başlatacaktır. Bunu söyleyelim arkadaşlar. Şimdi ne dedik? T H Y tamam. E bir de çok istek olması üzerine sizi kırmamak adına yan hisselerden Smart G'yi bugün inceleyeceğim sizler için. Şimdi Smart G şöyle bir Türkçeleştirelim. Fon durumuna bakalım. Ee, şöyle arkadaşlar. Şimdi Smart G'de e, ne var? Gördüğüm tutan beş tane fon var. Çok az. Ee, Nisan, Mayıs üç fon, Haziran dört fon, Temmuz beş fon. Ee, bu beş fon ilk on demiş ama zaten beş fon olduğu için bakın sadece iki tanesi elinde hatırı sayılır yüzdeyle tutuyor. Yani yüzde on tutabilecekken biri yüzde beş tutmuş yarı yarıya. Biri de yüzde dört tutmuş. Diğerleri bir ve altı, bunlar zaten yok e, hükmünde. E, alta geliyorum. Ağırlıklı ortalaması ufak ufak artmış. Burada iki elli iki. Puan artışı var son ay. E, Haziran'dan Temmuz'a da artış göstermiş. Büyük ihtimal bu iki hissenin ağırlığını, pardon iki fonun ağırlığını arttırmasından kaynaklı. Şimdi fon evet burada yok fakat hisse yükseldi, yükseliyor. Evet arkadaşlar, fonların olmaması hissenin yükselmeyeceği anlamına gelmiyor zaten. Ee, burada ikinci faktör, E, hisse sahipleri, hissedarlar, gruplar, e, büyük paralar, fon harici. Bu hisselere tabii ki girip işlem yapıp e, tahtayı belli bir konuma getirip e, bunları tabii ki alım satım yapabiliyorlar. Burada fark ne? Şimdi fonların olduğu yer, mesela T H'de doksan altı fon var dedik. Dedim ki T H'ye, yani doksan altı fonun, bunlar orta vadeli tutuyor elinde fonlar. Bir anda çıkması mümkün değil. Bu kadar paranın, bu kadar yüklü miktarın, bu yatırımın T H'ye güvenli, daha güvenli hissedersiniz. Yani endekste işte devre kesecek mi, her gün işte taban yiyecek mi korkusu olmaz. Fakat grupların ve fonların olmadığı hisselerin yükselişlerinde ne kadar hızlı yükselişler yaşanırsa o kadar da hızlı düşüşlerin yaşanma olasılığı var. O yüzden fark bu arkadaşlar. Kesinlikle fon yok diye yükselmeyecek anlamına gelmiyor. Ama fonların olduğu yerler her zaman daha sağlıklı ve güvenlidir. Şimdi gel gelelim grafiğimize de şöyle bir göz atalım arkadaşlar. Şimdi Smart G dedik. Destek dirençlerimizi açalım. Şu an çok çok önemli bir seviyede Smart G. Şöyle trade position'larını da açacağım. Şimdi Smart G arkadaşlar nerede? Bakın burada şu an hemen desteğin üstünde. Şunu şöyle işaretimizi koyalım. seksen altmış beş. Şimdi burası çok önemli Smart G yatırımcısı için. Neden? Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz bir bu desteğin etrafında bakın bir fiyat hareketi, bir bocalama var. Neden? Bir kararsızlık var. Bu kararın sonuçlarını size şimdi açıklayacağım. Burada dikkat edilmesi gereken noktalar. seksen altmış beş desteği çok önemli. Neden? Bu desteğin üzerinde kalabilir ise bakın bunun üzerinde yeşil barlar görmek istiyorum. Kendini doksan beşte bulur. Bunu söyleyeyim. Kalamaz ise arkadaşlar yetmiş iki seksen ne kadar çekilecektir? Burası aşağı kırılırsa işte burada yatırımcı dikkatli olmalı. Neden? Hocam yetmiş iki seksen aşağı kırılırsa burada altmış iki otuz altıya kadar bu fiyatın sarkma potansiyeli var. Ve kırılması halinde kırılmayacağının garantisini kimse veremez. Bu bir potansiyel risk. Bakın olacak demiyorum. Potansiyel risklerden bahsediyorum ki bunları bilin. Aksi bir durumda kendinizi koruyabilin arkadaşlar. Onun için anlatıyorum size. Herkesin maliyeti, yatırımı e, ve yatırım miktarı, süresi farklıdır. O yüzden hepsini bilin.
yetmiş iki seksene kadar bakın seksen altmış beş üzeri pozitif görünümü korur. Altında oluşabilecek riskler yetmiş iki seksene kadar sarkabilir, normal, sıkıntı yok buraya kadar. Altında kalıcılık altmış iki otuz altı desteğini gösterir. Bunu söyleyeyim. Burada bar boyu uzar. Bu desteğin kırılmayacağının kimse bana garantisini veremez ve kırılırsa da kendini trend desteğinde yani elli dört elli altılarda bulabilir. O yüzden şu anki seksen altmış beş ve son olarak yetmiş iki seksen desteği çok çok önemli. Şimdi gelelim seksen altmış beşin üzerinde kalabildiği senaryoda. Ne dedik? doksan beşe yolculuğunu başlatır ve bu direncin üzerinde bir kalıcılık görebilirsek bu da ne yapar? yüz dokuz otuz altıya Smart G'yi yönlendirecektir. O yüzden şu an seksen altmış beşe çok yakın, yetmiş iki seksen artık risk oluşturacak bölge için son destek arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyorum. üç hisse incelemesini detaylı yaptık. Mail, Telegram, Instagram hepsi açıklamalarda mevcut. Bana ulaşmak isterseniz oradan yazabilirsiniz. Soru, görüş ve önerileriniz için. Kendinize iyi bakın. Sevdiklerinizle güzel hafta sonları diliyorum.